Rüyada mobilya görmek ne anlama geliyor? Rüya ve istihare yorumları. Sevgili takipçilerim merhaba, bu kanalımızda çağımıza uygun yeni modern rüya yorumları yapılmaktadır. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada mobilya görmek. Bu rüya rahat ve ferahlıkla tabir olunur. Aynı zamanda memuriyete, makam ve mevki sahibi olmaya işarettir. Başka tabirciler de rüyada mobilya görülmesi, rüya sahibi kimsenin borçlanacağına ve borca boğulacağına yorumlamıştır. Ayrıca rüyada mobilya görmek, ev içi ile tabir edilir. Rüya sahibinin hane içindeki yaşantısına delalet eder. Bekar kişiler için evlenmek suretiyle yeni bir ev açması anlamına gelir. Evli kişiler için de eşi ve çocukları ile afiyette ve keyifte olacağına işaret eder. Rüyada mobilya görmek, aynı zamanda rüya sahibinin hayatının duran geçeceğine, ömrünün sonuna kadar tek bir iş yapacağına ve sosyal statüsünün hep aynı kalacağına tabir edilir. Rüyada mobilya almak. Rüyada mobilya almak çok hayırlıdır ve güzel gelişmelere delalet eder. Rüya sahibinin hayatında her alanda sürpriz gelişmeler ve mutluluğa sebep olacak olaylar yaşanacak demektir. Kişinin büyük başarılara imza atacağı anlamına gelir. Rüyada mobilya mağazası görmek. Rüyada mobilya mağazası gören kişi, arkadaşları ile bir araya gelerek eğlenceli bir gün geçirecek, iş stresinden uzaklaşarak, hafta sonunu deşarj olacağı şekilde değerlendirecek demektir. Bu buluşma rüya sahibini oldukça keyiflendirecektir diye yorumlanır. Rüyada mobilya değiştirmek. Rüyada mobilya değiştirmek rüya sahibine bir yandan avantaj getirirken bir yandan da dezavantaj sağlayacak bir işe gireceğine işaret eder. Yani karında zararında eşit olduğu bir işe girip, sadece deneyim kazanmış olmaya delalet eder. Rüyada mobilya satın almak. Rüyada mobilya satın almak, yeni işlere girip, muvaffak olmaya ve o işte hedeflenen başarıya ulaşmaya tabir edilir. Rüya sahibinin kendisine hayır getireceğini bildiği için uzun zamandır peşinde koşup yorulduğu bir işin şimdi meyvelerini toplayacağı anlamına gelir. Rüyada mobilya bakmak. Rüyada mobilya bakmak, rüya sahibinin ticaret ehli kişilerle bazı konularda karşı karşıya kalacağına ve olaydan kendisi için hayırlı sonuçlar elde edeceğine yorulur. Kişi, hakkını korumak suretiyle, hakkı olduğu halde bir türlü alamadıklarına da sahip olmayı başaracaktır. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere, esen kalın.